Sevgili arkadaşlar, pek çok insan dostça bir dokunuşla cilveli dokunuş arasındaki farkı nasıl anlayacağını bilmiyor. Eğer aşina değilseniz flörtöz bir dokunuşun şifresini çözmeniz elbette zor olabilir. Dostça dokunma diye bir şey de var. İkisi de birbirine çok benzeyebilir. İşte bir dokunuşun flört amaçlı olup olmadığını anlamanın altı yolu. bir. Genellikle cilveli dokunuşlar daha geçicidir. Flört eden dokunuşların neden daha kısa sürdüğünü hiç düşündünüz mü? Çünkü insanlar çok açık olmak istemiyorlar ve karşılarındaki kişiyi de ürkütmek istemiyorlar. Çünkü onları çoğunlukla bilinçaltı bir şekilde test ediyorlar. Aşırıya kaçmamak için cilveli dokunuşlar genellikle hafif ve geçicidir. Muhtemelen hayatınızda en az bir kez bu tarz bir dokunuşa maruz kalmışsınızdır. Genellikle onları tatlı ve heyecan verici bulmuşsunuzdur. iki. Cilveli dokunuşlar daha kasıtlıdır. Bu da az önce konuştuklarımızla örtüşüyor. Cilveli bir dokunuş her zaman kasıtlı bir harekettir. Kişi aslında diğerine dokunmak istemez, ondan bir şey ister. Peki biraz daha derine inelim. Gündelik şakacı dokunuş genellikle herkesin zevkine yöneliktir. Bu sadece sizin için değil, aynı zamanda diğer kişi için de geçerlidir. Dokunmak sadece bir iletişim yoludur. Ölçülü olarak yapıldığı sürece çiğnenebilecek bir kuraldır. Ancak cilveli dokunuşlar yapıyorsanız muhtemelen yalnızca karşınızdaki kişi bu zevki tadacaktır. Bir şeylerin ters gittiğini hissedecekler ama yine de cazibenize kapılacaklar. Cilveli dokunuşlar yapmak isterken bunları aklınızda tutmak da isteyebilirsiniz. üç. Cilveli dokunuşlara aynı zamanda göz teması eşlik eder. Her zaman söylediğimiz gibi flört etmekten bahsederken göz temasının ne kadar önemli olduğunu da sürekli vurguluyoruz. Aslında bunlar genellikle flörtün açılış hamleleridir. Biriyle göz göze geldiğin an onu bir sohbete dahil etmek istediğin andır. Bu tabii ki toplu taşıma araçlarında birine dokunmak veya elleriniz doluyken birine çarpmak anlamında değildir. Çünkü burada eylem kasıtsız ve tesadüfidir. Yani göz teması kesinlikle o insanla kurmayabilirsiniz o kalabalıkta. Nerede bulacaksın gözlerini? Flört ederken de tamamen farklı bir hikaye. Cilveli bir dokunuşun ardından genellikle göz teması gelir. Ya da bunun tam tersi, göz temasından sonra cilveli bir dokunuş gelebilir. Göz teması o kişiye, yani diğer kişiye ondan etkilendiğinizi söylemenin bir yoludur. Yani birinin koluna Rastgele dokunarak kaçamak bakışlar attığınızda o kişinin mesajı alması kaçınılmazdır. dört. Cilveli dokunuşlar arasında bacak ya da kola sürtünme de olabilir. Bu yeterince masum görünebilir. Ancak bununla dostça bir dokunuş arasında fark vardır. Dostça dokunma yalnızca birini tanıma amacıyla yapılan bir dokunuştur. Genellikle birini rahatsız etmek veya doğrudan baştan çıkarıcı hale getirmek amaçlanmaz. Dostça dokunuş herkesin her zaman yaptığı bir şeydir. Bu nedenle doğası gereği de pek samimi değildir. Ancak cilveli dokunuş birinin koluna dokunmaktan daha fazlasını içerir. Farkında olmadan size doğru eğilmelerine neden olacaktır. beş. Cilveli dokunuşlara sıklıkla sözlü flört eşlik eder. Cilveli bir dokunuş ten tene temastan daha fazlasıdır. Flört edici dokunuşlar fiziksel temasın yanı sıra sıklıkla sözlü flörtü de içerir. Bu iltifatlardan, iyi niyetli tavsiyelerden, diğer kişinin sizden daha fazla etkilenmesine dair en küçük ipuçlarına kadar her şey olabilir. En önemlisi sözlü flört diğer kişinin dokunuşunuza daha açık olmasını sağlar. Bu nedenle biriyle harekete geçmek üzereyseniz birkaç kelimenin çok işe yarayabileceğini unutmayın. altı. Cilveli bir dokunuşa genellikle eğlenceli ve şakacı bir şekilde karşılık verilir. Flört edici dokunuşların genellikle şakacı olmasının bir nedeni var. Çünkü eğlenceli bir oyun olmaları gerekiyor. Biliyorum biraz tuhaf gelecek size ama böyle. Ancak gerçek şu ki cilveli dokunuşlar bazen arkadaşça, dostça dokunuşlardan daha derindir, daha samimidir. Ancak bunun tek nedeni dokunuşunuzun teninde bir ya da iki saniyeden fazla kaldığında karşınızdakinin genellikle gururunun okşanmış hissetmesidir. Örneğin birine hamle yapmak üzereyseniz ona hafifçe sarılın. Çok sıkı olmaması <laughs> şartıyla eğilin, kulaklarına bir şeyler fısıldayın. Tek yapmanız gereken elinizi şakacı bir şekilde beline dolamak ve kollarının altını hafifçe gıdıklamak, onu kızdırmak. Ne yapmayı seçerseniz seçin, her zaman neşeli hissetmeniz gerektiğini unutmayın. Peki, dostane bir dokunuş mu? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bunun da altı yolu var arkadaşlar. bir. Dostane dokunuşlar genellikle tesadüfidir. Şunu kabul etmek gerekir. Günlük hayatımızda dostane dokunuşlar sık sık oluyor. Bunlar çok yaygın olduğu için bir arkadaşınızla eğlenceli, hoş bir sohbet yapıyorsunuz, bir şaka yapıyorsunuz, birden birbirinize dokunuyorsunuz. Bunlar oldukça yaygın ve doğal gelirler. Dostça dokunuşlar Genellikle ortamdaki yakınlıktan kaynaklanır. Yolda iki kişinin çarpışması, metroda birbirine çarpmak. Yani dostça dokunuşlar kasıtsızdır. Öte yandan flörtöz dokunuşlar daha kasıtlıdır. Bunlara genellikle gizli gündem eşlik eder ve bu nedenle öne çıkmaları kaçınılmazdır. iki. Dostça bir dokunuş şefkat içerir. İşte ilginç bir gerçek. Dostça dokunuş genellikle vücudun beslenme ve rahatlık için kullanılan kısımlarını hedef alır. Dostça bir dokunuş sırtınızda bir el ya da omuzlarınızda bir baş da olabilir. Bu dokunuşlar masumdur, doğası gereği de samimidir. Genellikle ilgiyi, desteği ve endişeyi ifade etmek için kullanılırlar. Ancak bunların yalnızca bu kategorilerle sınırlı olması gerekmiyor. Dostça dokunuş, sevgiyi gösterecek şekilde, hatta kendinizi güvende ve korunmuş hissetmenizi sağlayacak şekilde de yapılır. Flört dokunuşu ise genellikle vücudun seks ve sevgi kısımlarını hedef alır. Kendinizi cinsel ve çekici hissettirecek şekilde yapılır. Flört eden kişilerin birinin kasıtlı olarak kolunun altına veya beline dokunma kararı almasının nedeni budur. üç. Dostça dokunuşlar vücudun fazla alanını etkiler. Daha önce de belirttiğim gibi arkadaşça dokunuşlar cilveli dokunuşlar kadar samimi değildir. Bu nedenle daha sık meydana gelir. Samimiyetin olmamasından dolayı vücudun daha fazla bölgesine dokunulur. Örneğin dostça bir dokunuş, çak beşlik, sarılmak olabilir. Bu sırtınıza bir el ya da omuzunuza bir dokunuş olabilir. Temel olarak kendimizi iyi hissetmemizi ve başka birine bağlanmamızı sağlayan herhangi bir şeydir. Ayrıca dostane bir dokunuş genellikle rahatlığı ve bağlantıyı ifade etmek için kullanılır. Bu nedenle vücut kısmına o kadar da fazla odaklanılmıyor. Flört dokunuşu genellikle vücudun daha küçük alanlarıyla sınırlıdır. Bu nedenle kendinizi seksi ve çekici hissettirecek şekilde yapılır. Genellikle cilveli bir dokunuşun amacı budur. Bu yüzden daha sık görülmesi kaçınılmazdır. dört. Dostça dokunuş genellikle daha güven vericidir. Dostça dokunuş, flört dokunuşuna çok benzeyebilir. Sonuçta her ikisi de belirli bir düzeyde fiziksel yakınlık içerir ve her ikisi de kendinizi özel ve çekici hissetmenizi sağlamayı amaçlıyor. Ancak dostane dokunuş çoğu zaman yalnızca diğer kişinin hala bizimle birlikte olduğuna dair bize güvence vermek için kullanılır. Dostça dokunuş çoğu zaman anında kendimizi İyi hissetmemizi sağlayacak şekilde yapılır. Örneğin dostane bir dokunuş omuzumuza konan bir el ya da sırtımıza güven verici bir dokunuş olabilir. İşte bu yüzden çoğu zaman flört dokunuşlarından farklı hissedilir. Flört edici dokunuşlarda kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayabilir. Ancak flört dokunuşları kendimizi cinsel açıdan daha çekici hissetmemizi sağlamak için yapılan şeyler. Bu nedenle bir dahaki sefere randevuya <laughs> çıktığınızda aşk ilginizin size nasıl davrandığına dikkat edin. Eğer sana kendini daha çekici hissettirecek şekilde dokunuyorsa bu flört ediyor <laughs> işaretidir. beş. Dostça dokunuşlar genellikle şakacıdır ve şaka yollu iletilir. Dostça dokunuşlarda, flörtöz dokunuşlarda aynı heyecanı ve neşeyi yaşatabilir. Ancak onları yorumlama şeklimiz çok farklı. Dostça dokunuşlar doğası gereği biraz şakacıdır. Örneğin arkadaşça dokunuşlar bolca gülmeyi ve şakalaşmayı içerebilir. Kendinizi dahil edilmiş, kabul edilmiş ve sevilmiş hissetmenizi sağlayacak şekilde yürütülürler. Ve bu tür temaslar arkadaşlar, aile, hatta iş arkadaşları arasında bile olur. Dostça dokunuşlar size ait olduğunuzu bile hissettirebilir. Ailece veya arkadaşlarınızla çıktığınız bir yemekte sık sık dostane dokunuşları görebilirsiniz. Şimdi bu farkındalığı sağladıktan sonra bir dahaki sefere birisiyle sohbet ederken size nasıl dokunduğuna dikkat edin. Komik şeylerden bahsederken de sana aynı şekilde mi dokunuyor? Eğer öyleyse bu gerçekten sizin arkadaş olabileceğinizin açık işaretlerinden. altı. Dostane dokunuşlar genellikle bir rutinin parçası. Belirli bir sırayla ortaya çıkarlar veya bir şeyin sinyalini vermek için de kullanılabilir. Örneğin arkadaşlarınız ziyaretinize geldi. Böyle durumlarda onlara her zaman sarılabilirsiniz. Ya da bir şaka, güzel bir haber. O zaman o kişinin sırtını sıvazlayabilirsiniz. Bu dostane bir şekilde olur genelde. Bunlar rutin şekilde yapılan dostane dokunuşlar, oldukça yaygın olan dokunuşlardır. Şu anda sahip olduğunuz arkadaşlığı ve sevgiyi sürdürmek istiyorsanız rutininizi de sürdürmek durumundasınız. Yani bunlar oldukça aranızda aşina tavırlar. Ama flörtöz dokunuşlar tahmin edilemez. Bir dokunuşun dostane olup olmadığını anlamanın diğer bir yolu da gerçekleştiği duruma bakmaktır. Halka açık bir yerde tesadüfi bir dokunuşsa o zaman bu flört ya da cinsellik değildir. Ancak özel bir yerde yapıldıysa bunun flört veya cinsellik anlamında olması ihtimali yüksektir. Sevgili arkadaşlar, son düşüncelerimize gelecek olursak, dostça bir dokunuş cilveli bir şekilde de kullanılabilir. Ve cilveli bir dokunuş dostane bir şekilde de kullanılabilir. En önemli faktörlerden biri de enerjisi. Kötü bir enerjiyle dokunan insanı da hissedebilirsiniz eğer çok sıkı takip ederseniz. Bunlar ne işe yarayacak derseniz gerçekten farkı bilmek oldukça fayda sağlayacaktır. Neden? Birisi gerçekten sizinle flört ediyor mu yoksa sizin hüsnü kuruntunuz mu? Bunu çok kolay anlayabileceksiniz. Genellikle yanlış yorumlamaları engelleyecektir. Aynı zamanda sınırlar koymanıza yardımcı olur. İstenmeyen ilerlemeleri de reddetmeye olanak verir. Umarım arkadaşlar bu anlattıklarım size faydalı olabilmiştir. Cilveli dokunuş ve dostane dokunuş arasındaki farkı bilmek isteyen arkadaş, soran arkadaşa da teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.